Herkese yepyeni videodan merhabalar. Bugün çekeceğimiz arkadaşlar şu karşıdaki modellerimiz. Bu modellerimizi çekeceğiz bugün. Neler var neler yok. Hollanda seyahatinde Toms'tan aldığım modeller, Mattel'den verdiğim siparişler, hepsi beraber onları inceleyeceğiz. Neler var neler yok. Zaten RC videosu çektim, şu anda kanalda yüklü. O da Mattel siparişlerimden biriydi. Ver açıyı öldürme. Saldım. Hadi başlayalım.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Önce Hollanda seyahatini göstereyim. Neler aldım neler almadım. Şöyle başlıyorum. Bunları eşim seçti özellikle. Dedi ki dioramalarına koyarsın dedi. Çok şık durur dedi. Burada anahtar takımı sehpası var. Burada bir turbo rafımız, dolabımız var. Bunu aldım. Çok güzel duracağını düşünüyorum dioramada. Şöyle koyduğunda karşıda. Birkaç tane dioramam var. Daha da geliştireceğim. Devam edeceğiz. Burada yine böyle neyi bu? Bunu tam anlamadım. Burada parçalar falan var. Dolapla kutular var. Bunu koyacağız. Burada bir Brembo standımız var. Bu galiba büyük. Bu 1.43 ama dioramada yuttururuz bunu ya.
Aynen aynen.
Burada Yokohama tekerlerimiz var. Yedek lastiklerimiz. Burada da Nismo yedek jantlarımız var. Jant dolabımız var. Bunlar diorama için aldığım ufak tefek şeyler. Çerezlik. Oraya kadar gittim. Oraya kadar gitmişken bu kadar mı model aldın? Maalesef bu kadar model alabildim. Almadım değil, alabildim. Sebebi de şu. Getiremeyeceğim için bu kadar alabildim. Yoksa daha fazla alırdım. Mesela şu ikisini Toms'tan aldım. Bu yukarıdaki Lando Norris'in Abu Dhabi 2022 Grand Prix'si. Şu detaylar falan çok güzel araçta. O yüzden aldım. Hatta bunun blisterlısı da vardı orada. Ama onu almadım. Tarmak. Bunu açarız birazdan. Yine McLaren MCL 60 İspanya Grand Prix'si 2023 Lando Norris'in beyaz diye hatırlıyorum bir aracı var. Onu aldım. Tarmak for good. Bu ikisini aldım Toms'tan. Bunlar var. Sonra Toms'tan bu arkadaşı aldım.
Ülkemize girmeyecek sanırım bu. Team Transport olarak Hot Wheels Legends Tour olarak bunu aldım bir de. M3'lü Team Transport. Öndeki araç ne acaba? Ha, Rally Hauler Hot Wheels. BMW M3 arkada 25 kapı dekalli. Bunu aldım. Anı olarak kalsın diye. Yani bunlar aslında Toms'tan öylesine bir alışveriş yaptım. Ben Toms'tan bir şeyler daha aldım mı? Hatırlamıyorum. Yalan yok. Hollanda seyahatinde bir de bu arkadaşı aldık. Bunu da Toms'tan aldım bu arada. Bir yer daha vardı. Oradan almadım. Çünkü orada istediğim kasklar yoktu. Hollanda'da Verstappen'in kaskı yok arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? 1/5 diye geçiyor. Leclerc'in 2025 Japonya GP'sinde kullandığı kaskı. Şöyle açalım mı bunu? Dört tarafı mı? Yok, iki tarafında şey var. Bant var. Şuradan şöyle aldım mı? Açarım herhalde. Açılmıyor. O bantı da açmam lazım. Hemen onu da açıyoruz. Evet. Bak bir şey deneyeceğim şimdi videoda ama. 150. Grand Prix'in kaskıymış. Bu aynı zamanda. Bir şey deneyeceğim ama. Olur mu, ne diyorsunuz? Galiba resim bu kask ya. Aa bak çıkıyor. O içi falan çok iyiymiş ha. 16. Charles Leclerc. Açılıyor. Hemen şuraya bir Leclerc edit. Acil edit. Leclerc
Charles Leclerc! Leclerc! Leclerc!
diye bağıran çocuk. Çok güzelmiş ya kask. Valla beğenerek almıştım zaten. İyi de yapmışım. İşte koleksiyonerlerin bir süre sonra çok özür dileyerek ne bok yiyeceği belli olmadığı için arkadaşlar. Alıyoruz biz ne bulursak. Ama üzüldüm bir tane kaskla döndüğüme. Daha fazla kask alabilirdim. Ama istediğim kasklar yoktu. Bir dahaki seyahatte bakacağım artık, bulacağım. Ona göre alacağım. Bu da böyle bir alışverişimizdi. Hollanda'dan yaptığımız. Hollanda alışverişi bitti diye biliyorum. Mattel siparişlerimize geldik. En güzel Mattel siparişim şu. Bu arada masada çok güzel yanlıyorum ben bununla, eğleniyorum. Golf GTR GTI Golf GTI 1976 MK1 Krom bir rengimiz var. Bir dakika açacağım bunu ben.
Krom renk Golf GTI'miz var. Jantlar çok güzel olmuş buna ya. Tam uymuş. Plakalıkta bir dakika. Plakamızda Golf yazıyor. Golf GTI yazımız var şurada. Stoplarımız çok iyi olmuş. Krom renk zaten. Ön plakalıkta da Golf yazıyor. Buna bir intercooler güzel olurmuş. Alt detayı da çok güzel olmuş bak. Evet, 2024 üretimi. İç koltukları, içte şöyle bir detayımız var. Bir dakika göstereyim onu da. Hoppa. Gösterebilecek miyim bilmiyorum. Çok parlıyor ya. Koltuk içleri kırmızı. Ya siyah içinde kırmızı şeritler var koltukta. Ön konsolu. Bence Hot Wheels'a göre bayağı bir detaylı model olmuş diye düşünüyorum. Bu da bizim RLC'lerin arasında hayırlı olsun. Bu da kalktı. Şimdi Ford GT40 MK2. Bunlar son yeni çıkmışlardı hatta ya. Şu en son çıkan Arşam serisi var bak. Porsche lisanslı. Bunu çekeceğiz bir de. Devam edeceğiz yani çekmeye. İleride o da var. Şimdi şu Golf'ü açalım bir bakalım nasıl bir şeymiş. Golf'ü diyorum. Ford GT40. Böyle bir siyah dışında, kutunun dışı siyah, pleksinin dışı. Bu arkadaşın Le Mans 24 saat 18-19 Haziran 1966 diyor. Sadece 105 adet üretilmiş herhalde bu araçtan. Sınırlı sayı falan filan işte. Podyumlarda bayağı şeymiş ya. The Monster 320 km üzerine hızlara ulaşabiliyormuş. 7 litre V8 makine varmış üstünde arkadaşlar. NASCAR motor sistemi. NASCAR mühendisliği Engineers gibi gibi. Bakalım şimdi neymiş bu arkadaş. Bu arkadaş güzelmiş. Çok şık duruyor bu arada ya. İki kapı dekali. Kapılar martı kanat değil mi bu? Evet. Bu arabanın önü açılıyordu. Arkası da açılıyor. Motor tarafı önde ne var artık Allah kerim, böyle bir arabadan bir şey olmaz. İçinde koltuk var mı bunun be? Yarış camları falan filan. Gold jantlarımız var. Goodyear arkalar kalın lastik yine. Ha, bu detay önemli ya. Önler de kalın mı? Arkalar bir tık daha kalın gibi duruyor şöyle baktığında. Güzel. Bunu da beğendim. Geçtik. Bunu da aldım. Bak hiç açılmamış. Ya aslında RLC'ler böyle. Bunun bir de kutusu var. Ben tabii kutusunu taşımaya üşendiğim için kutuları bıraktım. Attım orada çöpe. Hiç uğraşmadım.
Umbrella Studios diyor arkadaş. Neymiş bu? Hot Wheels Mitsubishi 3000 GT. Bunun da bir hikayesi olduğunu düşünüyorum bu arada. Laboratories Feature fıttırı fıttırı. İnat etti lan. Evet. Bu arada bunun şey kutusu falan desenleri çok güzel. Ha. İşin rengi değişti. Mercedes 3000 GT sertifikalı bir model. Bu başka bir olaymış. Aa, açtık. 3000 GT. Abi aracın dekali, rengi, boyanması falan çok iyi. Mitsubishi 3000 GT VR Y mi? Öyle bir şey yazıyor be. Baksana kutuya. Kutunun içine bak. Devam ediyor dekal muhabbeti. FL. Abi çok güzelmiş. Damalı bir şeyimiz var. Spoilerımız var. Üstte yine dama logomuz var. Alt plexi bak, dama komple buralar. Jantlarımız bir hafif offsetli içe doğru. Farlar falan çizgi gibi bak ya. Çok güzel duruyor yani. Burada da şeyleri yazmışlar zaten. FL. Ben bunu beğendim. Love from Brooklyn yazmışlar. Plakada da bir şeyler yazıyor da onu okuyabilene helal olsun. Güzel. Altına da bakalım. Bu limitli bir üretim. Mitsubishi Motors lisansımız var. China 2019 Mattel. Zırt zırt. Tamam. Öyleli yani. Çok beğendim bu arada. Burada diğer modelimizdi. Bunu da kaldırıyorum. Sertifikasıyla beraber kaldırıyorum hem de. Çok hoşuma gitti ya. Bak, özenilmiş model abi. Şimdi bunu mesela kimse o esnada işte maalesef popüler değil diye almıyor ama bunlar özel esas koleksiyonlar bunlar abi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.